Maça güzel başlamadık, iyi başlamadık. Biraz tutuktuk. Ama sonrasında e, güzel adapte olduk. E, oyun planımızı sahaya yansıttık. Geri dönüş yaptık. İlk yarı güzel, yani sonları güzeldi. Ama maçın geneline baktığımız zaman güzel performans bence değildi. Şahsen iyi futbol oynamadık. Ama tabii ki uzun bir sezonun ardından, yoru, yorucu bir temponun ardından böyle kamplar, uzun yolculuklarla buraya geldik. Yani zor oluyor tabii ki. E, ama e, son Dünya Kupası elemeleri öncesi son kamp. E, güzel sonuçlar alıp e, özgüvenimizi tazelemek istiyoruz. Özgüven yakalamak istiyoruz. Çünkü e, ihtiyacımız var. E, elemelerde ihtiyacımız oldu. E, güzel bir galibiyet oldu. Umarım Meksika'ya yenip e, kampı güzel bir şekilde tamamlarız. Tabii ki tek hedefimiz Dünya Kupası'na gidebilmek. Hani bundan başka bir şey düşünmüyoruz. İnşallah bunu başarırız. Çünkü en son iki bin ikide gittik. E, bu jenerasyonun çoğu o zaman hayat, e, doğmamıştı veya hiçbiri hatırlamıyor. Ben de dahil. E, o yüzden özlemimiz var. Ülke olarak özlemimiz var. Yani biz de e, bu güzel jenerasyon olarak orayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. İnşallah e, ülkemize hak ettiği e, Dünya Kupası'nı e, getiririz. Biz de orada sadece katılmak başarı değil, orada da güzel işler yapmak istiyoruz. Dünya Kupası bence her futbolcunun hem Şampiyonlar Ligi hem de Dünya Kupası e, en üst klasmandır. Hele milli takım olduğu için Dünya Kupası'nın e, yeri ayrıdır. İnşallah hepimiz e, bunu çok canı gönülden istiyoruz ve başarırız. Ben de kişisel olarak oraya gittiğimde takıma en güzel şekilde, ülkeme en güzel şekilde e, hizmet etmek istiyorum. Ya tabii ki gol atmak, asist yapmak biz hücum oyuncuları için çok önemli. E, bunları yaptıktan sonra başarılı oluyorsun. Ama e, önemli olan takıma katkı sağlayabilmek. Gol atmadığım maçlarda takıma katkı sağlayabiliyorsam e, en önemli şey o. E, hocam beni hangi, hangi mevkide oynatıyorsa e, elimden gelen her şeyi yap, yapıyorum, sahaya yansıtmaya çalışıyorum. E, gol atıp atmak tabii ki çok güzel. Ben de atıyorum bu aralar. <laughs> Çok şükür. İnşallah böyle devam eder. Evet, iyi, iyi takım. Ee, şimdi bu maçtan sonra onların analizini yapacağız. Ee, tabii ki zor bir maç olacak. Ama dediğim gibi önemli olan e, sonuçlardan ziyade iyi futbol oynayabilmek, kendi özgüvenimizi tazeleyebilmek, Dünya Kupası elemeleri öncesinde güzel bir e, hazırlık yapabilmek. İnşallah o maçı da güzel bir şekilde atlatırız.